Merhabalar, Kaptan Neşe kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 6 tane değişik meze tarifi vereceğim. Şahane salatalar, hem oldukça kolay hem böyle birkaç süsleme tekniğiyle gözümüze çok güzel görükecek, farklı görükecek bazı tarifler vereceğim. Aslında birçoğu belki bildiğimiz salatalar ama görsellerini farklı yaptığımız zaman sunumlarıyla beraber soframızda böyle inanılmaz değişik şeylermiş gibi görükecek. Çok beğeneceğiniz 6 tane böyle meze tarifi olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Öncelikle karnabahar brokoli tarator yapacağız şimdi. Küçük küçük ayırdım karnabahar ve brokolileri. Böyle buharda bir pişirici yardımıyla buharda pişirdim. Elbette ki siz suda kaynatabilirsiniz ama çok iyi süzüldüğünden emin olmalısınız. İyice haşlandı. Şimdi bunları çatalla ezdim ve püre haline getirdim. İçerisine tuz ve süzme yoğurt ilave ediyorum. Karıştıracağım. Özellikle miktar belirtmiyorum. Ne kadar yapmak isterseniz brokoli ve karnabaharınız ne kadar çoksa süzme yoğurdunu ona göre ekleyebilirsiniz çünkü. Tamamen karıştırdım. Şimdi tabağıma alacağım. Tabağa aldıktan sonra kenarlarını bir güzel süsleyeceğiz. Ve bu süslemeyle beraber bir farklı görünecek soframızda. Ben çeri domateslerle şöyle etrafını döndüm. Oldukça da güzel göründü. Aynı zamanda yakışıyor da bu salataya, tavsiye edebilirim. Birinci mezemiz, salatamız hazır. Şimdi ikinciyi yapacağız. Havuç tarator yapacağız. Bir tavanın içerisine azıcık zeytinyağı döktüm. Havuçlarımı bir güzel rendeledim ve şimdi zeytinyağının içerisinde kavuracağım. Böyle hafif ölene kadar havuçlar kendi diriliklerini bırakana kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi diriliğini bıraktı. Artık hazır. Hafif soğuduktan sonra servis tabağının içerisine alıyorum. Ve üzerine diğer malzemeleri ilave edeceğim. Bir diş sarımsak ekliyorum. Ve yine süzme yoğurt kullanacağız. Elbette ki normal yoğurt da kullanabilirsiniz ama süzme yoğurt hem şeklini çok daha güzel yapacak hem de lezzetini çok daha güzel yapacak. Yoğurdu kendimiz de süzme yoğurt yapabiliriz. Birkaç saat böyle yoğurdu bir tülbentin içerisinde bekletirsek süzülecektir. Bir tane havucu da böyle patates soyacağı yardımıyla uzun ince dilimlere ayırdım. Şimdi değişik bir metotla havuç taratoru sunacağız. Dondurma kaşığıyla hazırlamış olduğum taratordan alıyorum ve etrafına da o soyacakla incecik dilimlediğim havuçlardan sarıyorum. Gördüğünüz gibi farklı, orijinal bir sunumu oldu. Aslında bildiğimiz havuç tarator ama bu şekilde çok güzel görünüyor değil mi?
İkinci mezemiz de hazır. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Bu değişik bir patates salatası olacak. Hardallı bir salata. Yine patateslerimizi soydum, küp küp doğradım ve buharda haşlıyorum ben. Çok daha lezzetli oluyor. Piştiğinden emin olduğum zaman patateslerimi alacağım. Normalde haşlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece çok iyi süzülmüş olmasına dikkat edin lütfen. Haşlamış olduğum patatesleri servis tabağımın içerisine alıyorum. Ve diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi ben burada ölçü vereceğim. 4 tane patatese 4 yemek kaşığı hardal, 4 yemek kaşığı mayonez, arttırabilirsiniz mayonezi, 5 de yapabilirsiniz. 5-6 dal maydanoz, 2 diş sarımsak, zeytinyağı, tuz ve karabiber ilave ediyorum. Bu karışımı bir güzel karıştıracağım. Bu arada mayonez miktarını biraz arttırmanızda fayda var. Ben mesela 4 kaşık koyduğum halde aslında 6-7 kaşık bu salataya gider gibi. 4 kaşık koydum ama size tavsiyem 6-7-8 kaşık kadar koymanızı ben tavsiye ediyorum. Tüm malzeme listesini de aşağıda belirteceğim. Bu arada hepsinin tek tek oradan da bakabilirsiniz. Ve patateslerle karıştırıyorum şimdi bu salatamı. Hardal patatese inanılmaz yakışan bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Patateslerimi servis tabağına alacağım ve kenarlarını böyle maydanozla ya da dereotuyla böyle yeşillikle güzelce süsleyerek servis edebilirsiniz. Yine göze de damağa da hitap eden, özellikle et yemeklerinin yanında çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir meze tarifi. Hardallı patates salatasını da buraya bırakıyorum. Şimdi üçüncü mezemiz de hazır. Bir diğerine geçiyoruz. Dördüncü meze olarak da haydari yapacağız. İnanılmaz lezzetli. Haydari'de de yine biraz size şey vermek istiyorum ben, miktar belirteceğim. 300 gram süzme yoğurda 2 yemek kaşığı tereyağını bir güzel eritiyorum öncelikle. 2 yemek kaşığı tereyağım eridikten sonra içerisine yine 2 yemek kaşığı nane ilave edeceğim ve bir güzel kavuracağım. Şimdi süzme yoğurdumun içerisine bir diş sarımsak ekliyorum. İri bir diş sarımsak. Tekrar ediyorum, süzme yoğurdum da 300 gram kadardı. Ve bunların da üstüne naneli yağı ilave ediyorum ve bir güzel karıştıracağım. Efsane lezzetli, o lokantalarda yerken bunun içinde ne var acaba dediğimiz haydari tarifi aslında bu kadar basit. Yine çok şık ve değişik bir sunumla bunu da göze çok güzel gelecek bir şekilde sunacağız.
Burada salatalık var. Salatalıklarımı böyle kalınca dilimledim ve salatalıklarımın üzerine bir dondurma kaşığı yardımıyla haydarimden alıp koyuyorum. Zaten tereyağı ve süzme yoğurt birbirinin içerisine geçtiği zaman katılaşıyor. Hiç akmayan, şekli bozulmayan bu şekilde sunumu şahane olan bir mezede yapmış olacağız. Üzerine ben böyle fesleğen koydum ama dereotu, nane hepsi çok yakışacaktır, taze nane. Şimdi diğer mezemize geçeceğiz. Burada pancarımız var. Ben pancar turşusu kullandım ama normal pancar bulanlar da pancarı haşlayarak kullanabilirler. Pancar turşusunu bir güzel rendeliyorum. Yine bunda da miktar belirtmeyeceğim. Pancarların içerisine bir tutam kadar dereotunu ince ince doğrayıp ekliyorum. Ve yine süzme yoğurt koyacağım. Süzme yoğurdu temkinli koyun. 1-2 kaşık ekleyip karıştırın. Çünkü yoğun bir kıvamı olduğu için oldukça çok şey kaldırıyor. Ve isterseniz bu aşamada sarımsak da ekleyebilirsiniz ama benim turşu olduğu için eklemedim. Eğer siz normal pancar kullanacaksanız sarımsak ekleyebilirsiniz. Ve kenarlarına zeytinli bisküvilerle alıp yemesi inanılmaz güzel oluyor. Kaşık niyetine kullanılabilecek bisküviler. 5. mezemiz de hazır ve bitti. Şimdi 6.'yı yapacağız. Bu da çok güzel ve değişik bir meze olacak. Bu mezemizin ismi mütebbel. Hatay'a ait bir lezzet. Oldukça değişik. Ben ilk yediğimde biraz tereddüt etmiştim ama yedikten sonra kesinlikle tarifini alıp yapmak istedim. 3 tane közlenmiş patlıcan var. İçerisine bir diş sarımsak ilave ediyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar tahin ilave ediyorum. Tuz, karabiber, yarım limon sıkıyorum. Burada limon çok önemli. İnanılmaz bir lezzet veriyor. Yarım limonun tamamını sıktıktan sonra 3 yemek kaşığı da yoğurt, süzme yoğurt yine ilave ediyorum ve bir güzel karıştırıyorum. Size böyle değişik lezzetlerin bir arada olduğu böyle acaba nedir gibi düşünebilirsiniz ama inanılmaz lezzetli. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Limonun çok yakıştığını söylemiştim. O yüzden de sunumunu limonla yapmak istiyorum. Ayrıca bu limonları da bu mütebbelle beraber yiyebiliyorsunuz. Çünkü kaldırıyor içindeki tahin, süzme yoğurt hepsi birbiriyle harmanlanıp kaldırıyor. İnce ve yarım ay şeklinde dilimlediğim limonları da servis tabağımın kenarına diziyorum. Ve 6. son mezem de şu anda servise hazır.
Tek seferde 6 farklı meze salata tarifi verdim. Sadece bunlarla bile böyle bir 5 çayı gibi bir şey hazırlayıp bir poğaçayla hepsi oldukça hem doyurucu hem lezzetli olacaktır. Ayrıca da farklı sunumu olan hafif lezzetler, diyete de uygun birçoğu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıda farklı meze tarifleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz yapmamı istediğiniz tarifleri. Şimdiden tarifleri deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.